Herkese merhaba, Acemi Anne kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda da bebeklerle yaz tatiline çıkarken nelere dikkat etmek gerekiyor bunlardan bahsedeceğim. Deniz'le daha önce farklı tatillerimiz oldu ama genelde kış ya da sonbahar, ilkbahar dönemine denk geldiği için biraz konsepti farklıydı. Şimdi deniz, yaz ve güneşe ilk defa çıkıyorum bu yaz Deniz'le. Burada nelere dikkat ettim bunu da sizinle bu videoda paylaşmak istiyorum. Şimdi biz daha kıştan hazırlanarak pek çok güneş kremi almıştım. İşte yüzü için ayrı, vücudu için ayrı, bebekler için özel güneş kremlerinden bayağı bir depolamıştım, stoklamıştım. Doktorumuza sorduğumda güneş kremi kullanmamamızı söyledi. O nedenle Deniz için aldığım bütün kremleri sanırım ben kullanacağım. Deniz'e hiçbirini kullandırmıyorum. Peki güneş kremi kullanmıyorsam Deniz'i nasıl güneşten koruyorum? O da şöyle, yine doktorumuzun tavsiyesi sonucunda Deniz'i güneşe çıkardığım saatlere dikkat ediyorum. Sabah 10'a kadar eğer güneşe çıkarıyorsam çıkarıyorum. Ondan sonra ya da 10.30'dan sonra güneşe çıkarmamaya çalışıyorum. Tamamen gölgede tutuyorum. Yine öğleden sonra da 5'ten sonra sadece güneşe çıkarıyorum. Gölgede tutuyorum derken neyi kastediyorum? İşte plajda şezlongun gölgesi, şezlongun şemsiyesinin gölgesi değil. Çünkü onlar da yarı transparan olduğu için güneşi yine geçiriyorlar. Eğer bir plajda kafeterya varsa ya da derin bir ağaç gölgesi varsa, ormanlık bir alan varsa buralarda tutabilirim Deniz'i. Fakat sıcağa ya da güneşe çıkarmamaya çok çok özen gösteriyorum. Bunun yanı sıra denize girerken, suya girerken dikkat ettiğim bazı şeyler var. Bunları da hemen sizinle paylaşayım. Öncelikle Deniz'i yavaş yavaş suya sokmaya çalıştım. İlk başta hiç sevmedi. Sudan korktu. Özellikle plajda dalgalardan çok korktu. Eğer soksaydım sudan tamamen korkar ve hiç sevmez diye ağlatarak sokmak istemedim. O nedenle hemen vazgeçtim. Yavaş yavaş kumlarda yürütmeye başladım. Hafif hafif suya doğru yönlendiriyordum. Suyu görünce önce bir bakıyordu, ayağını değince hemen geri çekiliyordu. Fakat yavaş yavaş ayağını sokmaya alıştı. Henüz sadece ayak ve diz boyuna kadar girebiliyoruz. Umarım devamı da gelecek ve vücudunu da suya sokabileceğim. Ama burada öncelik verdiğim şey Deniz'i sudan ve denizden korkutmamak. Korkutmadan yavaş yavaş alıştırmaya çalışıyorum. Bunun yanı sıra işte havuz kenarında ya da mermer yüzeylerde dolaşırken ayağının kaymaması için altı kaydırmaz terlikler ya da ayakkabılar kullanmanızı tavsiye ederim. Ben henüz temin etmedim. Sonradan bu ihtiyacı fark ettim ama ben de bir ayakkabı alacağım. Hatta siparişini verdim, gelmek üzere. Onu kullanacağım. Yine onu da çok şiddetle tavsiye ediyorum. Deniz henüz yürümeye başlamadı ama benim elimi tutarak adımlar atıyor. Yürümeye çok hevesli. Elimi de tutuyor olsa yine de ayağının kaymaması, yere sağlam basması önemli.
Bunun dışında yine güneş konusuna geri döneceksek bahsetmeyi unuttum. Şapka çok çok kritik. Yine sabah 10'a kadar ya da öğleden sonra 5'ten sonra bile güneşe çıkarsam da kafasında mutlaka şapka olmasına özen gösteriyorum. Öğleden sonra güneşi ya da sabah güneşi zararlı olmasa bile direkt yüzüne gelmesin. Yüzünü özellikle korumaya çalışıyorum. Bunlarla birlikte denize sokarken su geçirmez bebek bezleri var. Yine bunlardan faydalanabilirsiniz. İnternette farklı versiyonlarını bulabilirsiniz. Ben Deniz'e bunlardan da yine kullanmaya çalışıyorum. Bununla birlikte yine bebekler için olan simit diyeyim ama simit de değil tam. Böyle kayık gibi ayaklarını geçirip içine oturabildiği şişmeli plastik yüzgeçler ya da simitler diyeyim. Onlardan aldık. Bunları alırken dikkat edin. Farklı yaşa göre farklı versiyonları var. Alışık olduğumuz böyle yuvarlak belimize geçirdiğimiz simitler bebekler için çok uygun olmayabiliyor. Onlar 3 yaştan sonrası için daha uygun. Deniz şu an 11 aylık olduğu için 11 aylık yani 12 aylığa kadar 1 yaşına kadar olan bebekler için olan ürünleri almaya özen gösterin. Bu yine önemli noktalardan biri. Aksi halde diğerleri büyük çocuklar için olduğu için güvenlik açısından risk oluşturabiliyor. Deniz tatiliyle ilgili, güneş plajla ilgili benim paylaşacaklarım bu kadar. Tatilimizi devam ettiğimiz sürece aklıma farklı şeyler gelebilir. Yine farklı bir videoyla belki onları da sizinle paylaşırım. Atladığım, unuttuğum ya da önemli gördüğünüz farklı noktalar varsa her zamanki gibi lütfen videonun altındaki yorumlar kısmında paylaşın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Benzer videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Bunun için sağ aşağıdaki ya da yukarıdaki kırmızı abone ol butonunu kullanabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik Acemi Anne'den bu kadar. Hoşça kalın.